Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Biliyorsunuz ki burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bütün burçların kahve fallarına bakacağım ama sizden sabır istiyorum. Ee, elimden geldiğince e, yorumlamaya, daha çabuk bakmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü burcumuz terazi burçları. Kahvemi terazi burçları adına içtim. Onlar adına güzel niyetlerde, dileklerde bulundum. Onlar da isteklerinde, dileklerinde bulunsun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek. Hep birlikte dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Terazi burcu kahve falından sonra terazi burcu tarot açılımı ve iskambil falına da bakacağım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Son olarak e, Hacer'le Tarot kanalımı açtım. Desteklerinizi bekliyorum. Linki aşağı bırakacağım. Evet, hadi o zaman dışımızdan başlayalım. Terazi burçları kendini iyice, iyiden iyiye, iyiden iyiye içe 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 çekmiş. Ne dert anlatacak hali, ne dert dinleyecek hali var terazi burçlarının. Evet, uyumlusun, evet anlayışlısın. Yani adaleti seviyorsun, her şeyde bir denge kurmaya çalışıyorsun ama etrafındakilerin sen, senin düşüncelerin hiçbirinin olmadığını fark etmişsin. Bitkinin dışarıda her şeyde, içeride gözüküyor ama anlayan yok. Çok uzaktan bir haberim var ve gelenim var senin. Ani ilerleyen günlerde kapını çalıp aniden bir misafirin gelebilir. Sevdiğin birisi ama bu kötü değil. Evet, kendini o mıh gibi sakladığın için hiçbir şey <laughs> gözükmemiş. Şunu da söyleyeyim. Ee, dışarıda senin yerinde olmak isteyen çok insan var. Bunu da bil. Hadi o zaman geçelim fincanımızın içine. Terazi burçları ağlamaktan yani göz pınarınız kurumuş. Ben bıktım artık demişsin. Üstünde salmışlık söz konusu. Mecburen yaşıyorsun. Örneğin yemek yemediğin için e, hastalanırsın ya da su içmediğin için yorgun bitap düşebilirsin. Temel ihtiyaçlarını karşılayabilmek adına bazı şeyleri yapıyorsun. Sinirlisin ama sinirini çok bastırıyorsun. Hacer dedi dersin. Senin hanene, senin etrafına ay doğacak. Ve düşündüğünden daha kısa bir zamanda. Biriyle bir kapışmalı konuşmam var. Bu kapışmalı konuşmada aslında sen haklısın. Neyin ne olduğunu biliyorsun. Seni niye sevmiyorlar? Ben zaten onu anlamıyorum. Sebebini söyleyeyim ben sana. Anlamıyorum dediğime bakma. Çünkü sen Kalbinde olanı, aklından geçeni pat diye ağzına söylüyorsun. Karşıdakinin ciğerinin beş para etmez olduğunu yüzüne söylediğin için sen sevilmiyorsun. Çünkü sen doğrucu Davutsun, her şeyi söylüyorsun. Millet şey istiyor, popoflanmak her zaman, işte çevrendekilerden bahsediyorum bu arada. Ee, üstümdeki yakıştı mı? İşte örneğin arabam nasıl? Neden? İyi iyi çok güzel diyeceksin. Çevresindekiler gibi sanıyorlar. Sen diğerlerinden farklısın. O yüzden çevren tarafından sevilmiyorsun. Sevdiğim şeyler, sevdiklerim, ailem, varsa bir ilişkin. Kalbim rahat olsun. Artık bir düzene, huzura ersin. Aynı bir e, ne diyeyim, hava kaçıran lastik gibi. Bir yerden bantlıyorsun, oradan tıs, hava alıyor. Oradan bantlıyorsun, oradan hava alıyor. Kocaman balinam var. Onca sıkıntıya rağmen nasipli, kısmetli bir insansın. Ya ben nasip kısmet görmedim ya. Ben bak, karamsarlık senin etrafını sarmış. Ama sen ne kadar karamsar olursan ol. Hani derler ya, her ne kadar e, sıkıntı olursa olsun vardır bunda da bir hayır deyip işin içinden çıkabiliyorsun. Gerçekten senin için kocaman bir balık görüyorum. Bu balık onca sıkıntıya rağmen rahatlatacak seni. Koşarak yani gelip müjdeli bir haber verecek birisi sana. Yani diyecek ki bak bu istediğin oldu. Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet bak sonunda istediğin oldu. Ferahlayacaksın. İş, kariyer olarak hayatında bir dönüm noktası yaşayacaksın. Ya ben çalışmıyorum ya, ben evdeyim Allah aşkına diyorsan <laughs> ben sana şunu söyleyeyim. Sadece bu olarak değil. Çevren tarafından, sevdiklerin tarafından istediğin bir olay gerçekleşecek. Bir başarın gerçekleşecek. Ve ferahlayacaksın, rahatlayacaksın. Senin zaten dediğin bir şey çıkmasa insanlar var ya e, neye uğradıklarını şaşırıyorlar. Aslında iyi de ediyorsun. Çünkü e, sana bir dokunan karşılığında on alıyor. Kalbin kırık. Anlayışsız insanlardan nefret ediyorsun. Ve hala neyi beklediğini sorguluyorsun. Ben neden buradayım? Neyi bekliyorum? Kimi seviyorum? Niye seviyorum? Nereye kadar? Nereye kadar ben bu sabrı taşıyacağım? Tek başıma ne kadar bu yükü taşıyabileceğim? Neyse tamam düzeleceğim, geçecek diyorsun. Sonra bir bakıyorsun yalnız kalıyorsun. Karamsarlık. Neden yalnız kalmak istediğini de ben sana söyleyeyim. Çünkü yalnızlık o kalabalık ve yalancı çevreden, insanlardan daha iyi. Seni senden başka anlayan hiç kimse yok olduğunu düşünüyorsun. Kararsızsın. Hissizleşiyorsun gitgide, farkında değilsin. Bu senin tamam hissiz olman, e, burcunun özelliği vesaire. Hayır. Gitgide daha çok artıyor bu senin üstünde. Şimdi Bunu yakınlaştırmam gerekiyor ki bu üç rakamını çok net görürsün artık. Bak. Üçlü bir vakitte kalabalık bir ortama gireceksin. Yeni arkadaşlıklar, yeni görüşmeler, konuşmalar olabilir. İlk başta sana kötü gelse de ardından çok iyi gelecek. Sende bir huy var. Birini bir kere gör. Bundan hiçbir şey olmaz. Hemen uzaklaşıyorsun, soğuyorsun. Sevgi olarak ise e, cidden sevmek ayrı, bağlanmak ayrı senin için. Hele de sevip bağlandıysan aynı kişiye, o zaman hani vazgeçmek kolay değil. Her zaman dengeli olmaya çalışırken aslında bir tarafında yıkıldığını fark etmen gerekiyor. Yorulduğunu kabul etmek senin için iyi olacak. İnsanlar seni e, soğuk düşünebilirler ama aslında soğuk değilsin. Yani herkese çiçek bahçesi verilmez. Bazılarına e, ama gerçi kaktüse bile yazık. Bu senin düşüncen bu arada, öyle düşünüyorsun. Evle ilgili bir problem var ama bu evle ilgili sorunun aydınlığa çıkacak. Aniden yola çıkabilirsin. Kocaman bir adım gördüm. Hayatında kocaman bir adım atacaksın. Farklı yollardan geçerek aynı yola gitmek istediğini bilmelisin. Hani şey düşün. Sonunda A dileğini isteyeceksin. İster buna C'den git, ister D'den git. Aslında istediğin senin A, öyle ya da böyle. O yola çıkacaksın. Onu istiyorsun. Kafana bir şeyleri koymuşsun. Maddi olarak sıkıntılarım var. Ama bazen e, bunu bilerek olduğunu düşünebilirsin ya da isteyerek kendi kendine yaptığını düşünebilirsin. Hayır, isteyerek falan yapmıyorsun. Çünkü bazen böyle olması gerekiyor. Bunu kabul etmen daha iyi senin için. Şimdi her şeyin dengede olup uyumlu olduğun, sağlık, huzur, mutluluğun olduğu bir aşama istiyorsun. Bunun için ilk önce birisi sana yardım edecek. Daha sonra üstündeki ağırlık, sorumluluk, bunun atılması gerekiyor ki öne doğru gidesin. Ee, bir kişiyi düzeltmeye çalışıyorsun. <laughs> Bir insanın mayası sıkıntılıysa sen ne kadar şekil verirsen ver. Sen istediğin gibi sanatçı ol. Onun mayada bir sıkıntı vardır. Bence bunu bir düşünmen gerekiyor. Kocaman sıkıntıları ellerini açmışsın iki yana. Ben kucaklarım. Gerekirse ben hepsini alırım demişsin. Hiç gerek yok. Kendini bu kadar yormana gerek yok.
Titizsin, naziksin, her konuda anlayışlısın. Terazi burcunun erkeği de kadını da. Yani sevgi olarak böyle sevdim yine tamam. Yani sevileceksen terazi burcu tarafından sevileceksin. Ha bu demek değil ki arkadaşlar, parantez, diğer burçlar sevmiyor anlamında değil. Hani sevgisinin farklılığını anlatmaya çalışıyorum. Evet, gelelim tabağımıza. Bu aralar ani baş ağrıların olabilir. Bir tartışmaya girebilirsin. İsminde C harfi olan birisiyle hemen göreceksin zaten. Kayıyor zaten. Burada da var. Dileklerini gözyaşlarıyla istiyorsun. Aldatılmak, kandırılmak, yalan söylenmesi, boş vaatler seni o kadar olgunlaştırmış ki dediğim gibi iki ayrı dilek ama tek bir noktada birleşiyor. İlk önce olmayacak gibi olsa da aslında akıp gidiyor. Karşındaki insanın bu şekilde davranmasının sebebini hemen söylüyorum sana. Böyle yapmışsın. Ay ay kıyamam kıyamam kıyamam. Bir insanı nasıl alıştırırsan öyle gider. Çok kaldırmışsın bazı uzuv yerlerini diyelim. Şimdi gene burada bir üç rakamı var. Şurada da bir beş rakamı var. İsminde C harfi olan birisine dikkat et. Çünkü ee, bir tartışma yaşayabilirsin onunla ilgili. Seni dua ederken görüyorum. İçinden koparak geliyor. Haneni bir şeylerden korumaya çalışıyorsun. Yılanı para olarak yorumlarım ama bu yılan bildiğin fesatlık peşinde. Çünkü insanlara sen diğer yüzünü göstermek istemiyorsun. Şimdi birinden güç aldığını düşünüyorsun. Kimseye güvenmemek senin için ayrı ama içinde senin güçlülük zaten var. Ekstradan <clears throat> birinden güç alıyorsun. İçinden geliyor bu güç. Yani hissediyorsun onun varlığını, sana verdiği gücü. Maddi manevi her konuda olabilir bu. Göğsünü gere gere dedikoduların önüne geçeceksin. Alın ya diyeceksin. Hadi hodri meydan diyeceksin. Meydan okuyacaksın insanlara ve kazanan sen olacaksın bu konuda. Çünkü haklısın. Gerçekten tartışmalardan uzak dur. Kendini e, aile büyüğü olabilir, e, amca, teyze, hala, ne düşünürsen bunun tanıdık bilindik biri olduğunu düşünüyorum. Arada kalma.
Gerçi yesinler birbirini diyeceğim bir konu ama gene de olsun. Evet, terazi burcu kahve falım bu kadardı. Şimdi terazi burcu, burcu tarot açılımına geçeceğim. Hiçbir yere ay <laughs> ayrılmıyorsunuz. Her tarot kartlarının açılımında sorular sorabilirsiniz. Terazi burçları adına niyetleniyorum. Onlar için kartlarımı karıyorum. Hadi bakalım. Kafanda çok fazla iş var. Başkalarından yardım kabul etmek istemiyorsun. Ee, hayat, düşüncelerin, yani beklediğin beklentilerinin olmaması seni strese sokmuş. Stresli ilişkiler sağlığını etkilemiş. Psikolojik olarak bazı konularda sıkıntı çekiyorsun. Yani kendini bıraksan hastalanacaksın ama tutunduğun birkaç şey var. O yüzden bırakamıyorsun. Sezgilerin çok güçlü ama bu hislerini kullanmaktan korkuyorsun. Bazı şeyleri hissetmek ya da bilmek istemiyorsun. Öyle ya da böyle bir durumun bitişi söz konusu. Ruhsal bir dönüşüm. Hayatına devam edeceksin. İyi anlamda hem de. Sen düşüncelisin. Bir şeyleri oluşturmak, geliştirmek sana göre. Sıcakkanlısın, duyarlısın. Etrafındaki insanları görmemezlikten geliyorsun bazen. Çünkü ne kadar az insan senin için o kadar iyi geliyor sana. Mutlu olacağın bir zaman. Sen sadıksın. Karşında da böyle bir insan istiyorsun. Kendini bana adayacak, benim ona adayacağım. Yani at gözlüğü taksın, sağa sola bakmasın değil. Yeri ve zamanını bilsin. Gerektiğinde iki tatlı söz söylesin, benimle ilgilensin. Gerektiğinde ben onunla, onun istediği şekilde paylaşımlar yapayım istiyorsun. Olaylar hızlı ilerleyecek. Hayatında gecikmeler artık son buluyor. Güvenilir bir insansın, şefkatlisin. E, çevren tarafından saygı duyuluyorsun. Kalbini ve zihnini artık rahatça insanlara anlatabilirsin. Yardım edeceksin birisine. Mantıklı düşünmek tam sana göre. Lakin düşüncesiz konuşmalardan nefret ediyorsun. Meraklı birinin düşüncesiz konuşmasına maruz kalabilirsin. Evet. Tarafsız davranmayı seviyorsun. Bu senin huyunda var. Bağımsız, tecrübeli, gerçekçisin. Zeki bir yapıdasın. Ee, bununla birlikte son olarak huzurlu, mutlu olacağım. Ailevi sorunların çözüleceği, evliysen ailenin, ilişkilerde birleşmeler, konuşmalar, anlaşmalar söz konusu. Kafandaki artık kötülükleri bir an önce kenara bırakmalısın ki ilerleyebilirsin. Şimdi gelelim tekrardan. Kartlarımı terazi burçları adına karıyorum. Onların akıllı, aklındaki soruları yanıtı olarak iyiyi, güzeli alıyorum. Olumlu enerjinizi gönderin. Hadi bakalım.
Hane ile ilgili mevzular gündemde olabilir. Ailevi olaylar, konuşmalar, tartışmalar, çatışmalar. Ee, hayatında tüm fazlalıkları kenara atman lazım düşünce olarak da. Geçmişte sana birisi kötülük yapabilir elbette. Unutma, tamam, ama birazcık onu ötele. Ani gelişen beklenmedik olaylar olacak. Hızlıca gelecek haberler sana, doğrudan iletişime geçeceksin. Ee, bir yönden hızlı ilerlerken hedeflerine de ulaşma isteğin ortaya çıkacak. Ani bir seyahate çıkabilirsin. Ee, hayatında bazı şeylerin kontrolünün senin elinde olduğunu bilmelisin. Birilerinin sorumluluklarını vermemelisin. Çözüm arayışı içindesin. Kapıyı açacak olan sensin, bunu bil. Annelik, babalık içgüdüsü yüksek. Ee, bununla birlikte şefkatlisin. Bir insanla aranda bir uzaklaşma. Ayrılıklar, evlilikler, ee, bununla birlikte nişanlılık vesaire ilişkisi olanlar için bile. Aranızda soğukluk olduğunu düşünüyorsun. Bir ayrılık girmiş, lakin bir barışma var. Tüm kalbinle seviyorsun. Güzel olduğunu, ee, mutlu olacağını hissetmek istiyorsun. Sevinç ve mutluluk var. Zaten bu sevinç ve mutluluğu paylaşacaksın. İyi bir dönem, keyifli bir döneme gireceksin. Karşında ise bilge, olgun, e, düşünerek hareket eden bir insan olmasını temenni ediyorsun. Artık bir şeylerin yoluna girip düzelmesini istiyorsun. Evet, o zaman terazi burçlarının iskambil falına da uzun bakalım. Terazi burçları güzel niyetlerinde, dileklerinde bulunsun. Genel terazi olarak iskambil falına bakalım. Ops, iki kart. Kendini ne zamana kadar heba edeceksin? Kocaman bir kalbin var, sevgin var ama aynı sevgiyi, aynı hareketleri karşıdan göremiyorsun. İnsanların sana ihtiyacı olduğunda her konuda, erkek kadın fark etmez, aramalarını ya da senin diyaloğa geçmelerini istemiyorsun. Böylece sevgin gitgide azalıyor.
Bir ilişkiyi ayakta tutan sensin ya da tutmaya çalışan. Ama şöyle de bir şey var. Karşındaki insanı da senin kadar çekebilecek, senin kadar tahammül edebilecek hiç kimse yok. Bunun karşındaki insan da bunun farkında. Parasal bir sıkıntının çözümü gerçekleşecek hayatında. Yakın arkadaşlıklarla bir görüşme, konuşma, bir araya gelme. Çevren tarafından sevilmiyorsun. Bunu kahve falında da söylemiştim. Şimdi de söylüyorum. Özlem duyduğun birileri var. En sevdiklerine bile güvenmiyorsun, biliyor musun? Korkuyorsun. Tekrardan aynı şeyleri yaşamak istemiyorsun. <clears throat> Birinin yokluğunu hissediyorsun. Bu bir aile büyüğü bu arada. Sen aklındaki, kalbindeki daha doğrusu o insana bağlısın. Bağlılığın var. Gözün başka hiç kimseyi görmüyor. Görmek istemiyor aslında. İstese görür ama görmek istemiyor. Engeller aradan kalkacak. Çünkü neden bu engeller kalkıyor onu da söyleyeyim. Sen bırakıyorsun. Aman ne hali varsa görsün. Kimin, kim sana ne kötülük yaptıysa. İlahi adalete bırakmak tam senlik. Tamam, adalete inanıyorsun ama bazen de yoruluyorsun, artık bırakayım diyorsun. Çözülüyor. Çözüme ulaşıyor. Karşı tarafın etkisi çok fazla bu durumda. Sen de zaten mükafatını alıyorsun. Birinden akıl alacaksın, akıl danışacaksın. Yaşı büyük küçük hiç fark etmez. Sana öyle bir şey söyleyecek ki senin hayatını dengeye sokacak. Evet arkadaşlar, Terazi Burcu İskambil Falı, tarot açılımı, bununla birlikte kahve falı bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, bununla birlikte kanalıma abone olmayı unutmayın. Kahve falları, kahve açılımı, tarot açılımı, iskambil falı için sabrınızı istiyorum. Diğer videomda da söyledim. Zaten buraya kadar geldiyseniz beni dinlemişsinizdir. Haftalık burçların pazartesi günü örnek veriyorum. Tarot açılımlarını yapmamı ister misiniz? Ona göre mesajlarda bunu bildiriniz. Hepinizi çok seviyorum. Tek tek mesajlarınıza, yorumlarınıza bakıyorum. Yazdığınız güzel şeyler beni olumlu etkiliyor. Olumsuzlar da var ama e, eleştiri ayrı. Sırf ay ben buna bir çamur atayım farklı olduğu için onları görmemezlikten gelmek en güzeli. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorgunsunuz, bitkinsiniz, kafanızda bir sürü şey var ama o sizin kafanız. Onları dışarıya atın. Rahatlayacaksınız, emin olun. Bir gün değil, bunu her gün yapın. İyi olun, hoş kalın, hoşça kalın.